Evet arkadaşlar merhaba. GeoGuessr oynuyoruz. Duels oynuyoruz. Birebir. En yakın yeri kim tahmin edecek? Kaybedenden diğerinin kilometresi düşüyor. Ben hiç mouse çevirmiyorum. Hiçbir tabelaya yazıya bakmadan çok kısa sürede tahmin yapmaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar şu anda Güney Amerika'dayız. Amerika kıtasındayız ve Güney Amerika'dayız. Burası arkadaşlar ee, Peru diyeceğim. Emin değilim. Ekvador da olabilir. Arkadaş iyi oyunlar diledi. Biz de dileyelim şöyle. Arkadaşlar ben böyle hızlı tahminler yapmaya çalışıyorum. Hiçbir yere bakmadan. Çok güzel şeyler de çıkıyor. <laughs> Kötü şeyler de. İkimiz de bilemedik ama o benden daha çok yaklaştı. Madagaskar'daymış arkadaşlar. Yani aynı oranda hata yaptık gibi gibi. Evet şu anda neredeyiz? Doğu Avrupa'da gibiyiz. Doğu Avrupa'dayız. Neredeyiz? Sırbistan, Polonya, Romanya. Şuralarda bir yerdeyiz. Slovakya ama Romanya diyeceğim arkadaşlar. Bulgaristan, Sırbistan şurada bir yerdeyiz. Belarus. Şu hattayız arkadaşlar. Yani Letonya, Litvanya, Belarus, Ukrayna şurada gibi hissediyorum. Şu hattayız gibi. Bakalım. Yani Slovenya'ymış. O da bana yakın bir şey tahmin etmiş ama benden daha yakın. Belli zaten yani. Doğu Avrupa demiştik. Evet arkadaşlar burası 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 İzlanda mı İrlanda mı? Evet burası İzlanda olma ihtimali çok yüksek. Ya İrlanda ya İzlanda. İzlanda diyeceğim ama Finlandiya falan da olabilir. Yani Kuzey Avrupa'dayız arkadaşlar. Kuzey Batı Avrupa ya da diyelim. Şuradayız. Şu kısımdayız bence. Şurada İzlanda, İsveç, Norveç, Finlandiya, Danimarka. Yani şurada bir yerlerdeyiz ama hızlı tahmin neredeymişiz? Evet, Norveç'teymişiz. O da mı İzlanda işaretledi? Yok, hiçbir şey. Tahminde bulunamadı. Stres yaptı ya da zamanı kaçırdı. Şimdi arkadaşlar yine bakıyoruz. Neredeyiz? Amerika'ya da benziyor ama. Amerika'da olabilir. Avustralya'da olabilir. Amerika'ya da benzettim ama Avustralya'da olabilir burası. Amerika değil ya. Burası bir tık Avustralya'ya da benziyor ama Avustralya'da değil. Avrupa değil bence. Avrupa'ya da benzemiyor ama. Neresi? Ya bura biraz kafamı karıştırdı açıkçası. Asya değil. O tahmin yaptı bu sefer. Avustralya'da değil ama hata yapıyorum. İşaretledim. O Avustralya'ymış. Bildik arkadaşlar. Melbourne. Vay be, bunu <laughs> biraz şey oldu yani. Çok hızlı karar verdim ama sesli düşünüyorum işte. Ses düşünmek işime yarıyor böyle sınavlarda da çok kullanıyordum. Evet arkadaşlar burası direkt İzlanda. İrlanda ya da İzlanda gibi geldi. Tıkladık. <clears throat> Norveç, İsveç filan şuralarda olabilir. Burada da olabiliriz. Ha şey de çıkabilir. Moğolistan filan da çıkıyor bazen. Hiçbir şeye bakmadım. Aa, evet o da zaten bakın orada düşündü. Ben direkt İzlanda dedim. Kazandık arkadaşlar. Zaten ya orası ya orasıydı. Teşekkürler arkadaşlar. Yeni oyunda görüşürüz.